Ve bugüne kadar üç bin beş yüz seksen bir hakim ve savcının meslekten uzaklaştırılmasına, dört bin iki yüz otuz beş yardımcı personelin meslekten uzaklaştırılmasına karar verilmiştir. Bu milletin yargısı vasfını koruma, hukuk devletini koruma ve yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığına önem verme bakımından son derece önemli ve tarihi bir adımdır. Sayın Başbakanım, yargının hesap verilebilirliğini ve güvenini artırmak maksadıyla bu yıl Mart ayından itibaren adli faaliyet raporları açıklanacaktır. Bunları başsavcılarımız ve komisyon başkanları müşterek imzalayacak ve kamuya ilan edecek. Böylelikle yargıyı halkımızın denetimine açmış olacağız. Ayrıca adli zaman yönetimi projesi dediğimiz çok büyük bir projeyi de faaliyete geçiriyoruz. Son rötuşları kaldı. Bu projeyle bütün soruşturma ve davalarla ilgili hedef süreler belirliyoruz. Yani on yıllarca süren davaların kapandığı bir döneme, makul sürede yargılama dönemine geçmiş olacağız. Vatandaş şikayette bulundu savcılığa. Dilekçesini verdiği an kendi şikayetinin kaç gün içerisinde iddianameye dönüştürülüp dönüştürülemeyeceğine dair belge kendisine verilecek. Dava açtığı zaman davasının kaç gün içinde biteceğine dair belge verecek. Yargıtay'a, Danıştay'a dosyası gittiği zaman da kaç gün içerisinde dosyasının biteceğine dair belge verilecek. Böylelikle yargı görevi yapan hakimlerimiz ve savcılarımız, mahkemelerimiz vatandaşa karşı işi zamanında bitirme konusunda taahhüde girmiş olacak. Vatandaşlarımız da bu taahhüdün takipçisi ve denetçisi olacaktır. Yargıda zaman yönetimi bitmeyen davaları çabuk bitirme, makul sürede yargılama bakımından da son derece önemli sonuçlar doğuracaktır. Sayın Başbakanım, sizin de talimatlarınız ve direktifleriniz doğrultusunda Cumhuriyet tarihinin en önemli yargı reformu olan istinaf mahkemeleri yirmi Temmuz iki bin on altıda faaliyete geçti. Bir yandan darbeyi yaşayan Türkiye, öte yandan da hukuk devleti bakımından son derece önemli ve tarihi bir reformu darbenin hemen arkasında sizin talimatlarınız doğrultusunda gerçekleştirmeyi başardı. Hakim ve savcı sayılarında, mahkeme sayılarında ciddi artışlar oldu Sayın Başbakanım. iki bin ikide dokuz bin üç yüz kırk dokuz olan hakim ve savcı sayımız bugün itibariyle on beş bin dokuz yüz kırk üçe çıktı. Yaklaşık yüzde yetmiş artış. Bundan meslekten uzaklaştırılan üç bin beş yüz civarında hakim ve savcı sayısı hariç. Onlar olduğunda tabii bu rakamın daha yukarıda olduğunu ifade etmek isterim. Adli yargı iki bin ikide üç bin beş yüz seksen bir mahkeme varken şu anda altı bin iki yüz bir mahkeme oldu. Mahkeme sayısında yüzde yetmiş üç artış oldu. Hani şunu söylüyorlar, bu kadar şeyler cezaevinde veya başka yerde insanlar nereden arttı? Biraz da yargı yap, yargılama yapan hakim ve savcıların sayısının, mahkemelerinin sayısının artması, teknolojinin ilerlemesi, mevzuat değişiklikleri vesaire, bunların da çok büyük etkisi var Sayın Başbakanım. Adli Tıp Kurumu iki bin ikide altı tane grup başkanlığı varken şu anda dokuz oldu, yüzde elli artış oldu. Şube müdürlüğü on sekiz iken Sayın Başbakanım yetmişe çıkardık. Bunu seksen bir ilimizi kapsayacak şekilde genişletmeyi hedefliyoruz. iki bin ikiden bu yana Adalet Sarayları konusunda tam iki yüz yirmi üç Adliye Sarayı'nı faaliyete geçirmiş olduk. üç bin üç milyon metrekare olan e, kapalı alanı şu an itibariyle altı milyon metrekareye çıkarmış, affedersiniz beş yüz altmış dokuz milyon elli dokuz metrekarelik kapalı alan varken şu an üç milyon üç yüz dokuz bin altı yüz on yedi metrekare kapalı alana ulaşmış durumdayız. iki yüz yirmi üç Adalet Sarayı'nı bitirmiş durumdayız ve devam eden projelerle altı bin metre, altı milyon metrekareyi iki bin on sekizin sonuna kadar tamamlamış olacağız. Çok büyük bir devrimi burada gerçekleştirdiğimi hükümetlerimizin bir kez de sizin huzurunuzda ifade etmekte fayda görüyorum. Yargıda sosyal devlet anlayışı konusunda da büyük adımlar atıldı. Daha önce sadece sanıkların avukatlarına adli yardım yapılırken belli cezayı gerektiren suçlarda mağdurlara ilk defa avukat desteği veren adımlar atıldı. Hukuk yargılamasında adli yardımın kapsamı genişletildi ve adli yardıma ilişkin bütçe artırıldı. İlk defa Mağdur Hakları Daire Başkanlığı kuruldu ve yeni dönemde de hukuki himaye sigortası dediğimiz bir proje hükümet programımızda yer aldığı üzere ve sizin talimatlarınız çerçevesinde yürütülmektedir. Alternatif uyuşmazlıklar ülkemizde yer buldu ve geliştirildi. Uyuşmazlık ceza muhakemesinde uzlaştırma müessesesi hem kuruldu, hem etkinleştirildi, hem geliştirildi. Hukuk uyuşmazlıklarında arabuluculuk müessesesi ilk defa hukukumuza kazandırıldı. Şimdi ikinci adımda geliştirmeyi yapacağız ve iş uyuşmazlıklarını arabuluculuk marifetiyle çözen kanun tasarısını önümüzdeki günlerde Bakanlar Kurulumuza arz etmeyi planlıyoruz. İstanbul Tahkim Merkezi de bu dönemde faaliyete geçti. Ve bilirkişilik müessesesi adeta hakimleşen, savcılaşan, yargı görevi yapanların yerine geçen bilirkişileri kendi uzmanlık alanlarının sınırına çekmek ve bilirkişilik alanında yaşanan olumsuzlukları ortadan kaldırmak maksadıyla sizin de talimatlarınız çerçevesinde ilk defa Türkiye'de bilirkişilik müessesesi bir düzene, bir kuruma ve yepyeni bir yapıya kavuşturuldu. Sesli ve görüntülü bilişim sistemleri yargıya kazandırıldı. Yargı reformu strateji belgesiyle önümüzdeki yıllar içerisinde Türkiye'nin bu alanda atacağı adımları hem Türkiye kamuoyuyla hem dünya kamuoyuyla paylaştık. Sayın Başbakanım, yargı alanında çok önemli değişimler ve reformlar olmaktadır. Ama buna rağmen yargı alanında milletimizin yargıya olan güveninde istediğimiz noktada olamadığımızı buradan ifade etmek isterim. Burada da üzüntülüyüz ama yargıya dönük yaşanmışlıklar ve yargıya dönük yapılan saldırılar, eleştirilere baktığınızda belki hiçbir kurum yargı kadar millet tarafından eleştirilmedi. Bu da yargıyı yıpratan bir durum. Bu yargıyı yıpratan durumları azaltmak maksadıyla basın sözcülüğü diye bir müesseseyi hayata geçirdik. Gazetede, internette çıkan yalan yanlış haberlerin aslı neyse onu doğru kişi tarafından kamuoyuna doğru bir biçimde aktararak yanlış bilgilendirmelerin yargıyı yıpratmasının önüne geçmek için de önemli çalışmalar yapıldı. Bundan sonra da yapılacaktır. Önümüzdeki dönemde atacağımız her adım yargıya olan güveni daha ileri noktaya çekmek, yargı hizmetlerinden memnuniyeti daha ileri noktalara taşımak bakımından önemli olacaktır. Gerçi iki bin ikide yargıya, yargı hizmetlerinden memnuniyet yüzde kırk beş iken şu anda elli virgül dörde çıktı ama yargıya güven noktasında sıkıntımız var. Bütün hedefimiz bu sıkıntıyı milletimizin güven duyduğu bir yargı oluşturacak şekilde değiştirerek yola devam etmek olacaktır. Sayın Başbakanım, tekrar programımızı şereflendirdiğiniz, bakanlığımızı ve çalışanlarımızı onurlandırdığınız için teşekkür ediyorum. Adli Veri Bankası'nın ülkemiz ve milletimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Zat halinizi ve katılımcıları saygıyla selamlıyorum.
Adalet Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başbakanım, saygıdeğer konuklar, Adli Veri Bankası Erzincan uygulamasına ilişkin bir tanıtım video gösterimimiz olacaktır. Şimdi sizleri bu tanıtım videomuzu izlemeye davet ediyorum.